Ya of.
Ay sıçacağım.
De yoksa.
Yalan. Rol rol.
Yoksa. <laughs>
Aga %1'le de gelmez herhalde ya.
Rol yapıyor. Gelir.
Herhalde ya.
Oğlum düşünsene bizim şey iki kişi şey adını sen söyle.
Öyle diyorsa gel de.
Bizden katil değil mi?
Aynen iki kişi bizden katil. Diğeri de şey dedektif.
Of of. Öyle mi olmuş ya Emo? Bak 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 bakalım bir arkana. <laughs> Şaka yaptım. Olsa şimdi öldürürdüm ya. <laughs>
Yalan. Yalan.
<laughs> Şimdi öldürüyorum değil mi?
Masum öldürünce ne oluyordu?
Evet. Sen de ölüyorsun.
Sen de ölüyorsun.
<laughs> Bak ben olsaydım şimdi ölmüş olurdu birileri.
Dedektif misin?
Ben yokum. Bu olabilir ama bunu bilmiyorum. Bu olabilir.
Yaklaşmayın. Ben altın bul.
Üçümüz beraber gezelim.
Olur.
Ya ikiniz katilseniz? <laughs> Ben gidiyorum.
Sağ elimde şey var.
Ya, Emo değil.
Olabilir. Katil de alabiliyor.
Emo'dan eminim. Emo'dan eminim.
Kanka oyunun başında nasıl alacağım?
Emo en başta.
Toplarsın 10 tane.
Hmm.
Miyav miyav miyav. Miyav.
Aga risk alayım mı ya?
Miyav miyav miyav.
Altınlar. Güzel altınlar.
<laughs> Miyav miyav miyav. Miyav.
Altınlar.
Ya abi biliyordum ya.
<laughs>
<laughs> Umut deme.
Çok bağırdım.
Umut deme.
Hayır lan ben öldüm en başta öldüm ben.
Lütfen lütfen. Beni öldüren
Yavşak.
Benim ya.
kimdi biliyor musun? Beni kim öldürdü? Şey, park sensörü gibi. Miyav miyav.
<laughs>
<laughs>
Bu arada Ahmet oldu ya. Öyle bir sen şimdi.
Düştük mahpus damlara.
Ben at almak istiyorum at.
3 altın alabiliyorsun galiba.
Çok ucuzmuş alayım hemen. Bir tane daha versin bana. Biri TNT koydu.
Birisi bindi atı. Birisi etrafımda geziyor. Gitti.
Oh at aldım.
Yanımda mavi çizgili tişörtlü adam var.
Aga aga aga.
Artık yok.
Birileri ölüyor.
Ya
Birileri yine ölüyor. Emirhan öldü.
katildim.
Aa.
Evet.
Aa evet Lennox 26 diye.
Herkes ata binmiş.
<laughs> Gülemedim bile Allah kahretsin. <laughs> Gülemedim bile.
Çok salakça oynadım ama ya. Los. Ben onu biliyorum demedim onu.
Benim de iki katil 4-5 dedektif falan herhalde.
Bir katil bir dedektif hoca.
Saymakta çok zorlanıyorum.
Şu an en şanssız sensin.
Bomboş gidiyor ama.
Ha.
Aa, Ahmet ne varmış?
Ne varmış? Allah Allah.
Zipline var, zipline, zipline. Hayır hayır, vallahi zipline var.
Başka? Emirhan!
Nasıl yaptım ben onu ya?
Ne oldu?
Çok. Altın kaçırdın da bir tane o yüzden de.
Ha, alamamışım ben onu.
Allah Allah, Emirhan'dan kaçmış, çok şüpheliydi. <chuckles>
<laughs>
Ben bug'a girdim. Help.
CTRL Shift.
Help. Ha, tamam.
Ne yapayım kanka? Dur gelip öldüreyim seni.
Aha. İfşa.
İfşa.
Ahmet neredesin?
Ben mi? Yanımda mı düştü? Ben mi yanlış duydum?
Toygan ne? Toygan.
Beyaz! Beyaz!
Yani
Beyaz kim?
Öldüm.
Hati olabilir, Heti olabilir, tam söyleme. Heti olabilir.
bu ne ya?
Şey, birbirimize bir şey atabiliyorsunuz öylesine.
Toygan ne? Boşu boşuna.
Miyav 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 miyav
Bu mu? Bu değil mi? <laughs> Ya.
miyav. <laughs>
Bunun memesi var.
<laughs>
Hey hey.
<chuckles>
Hani bakayım nerede?
Hani bakayım nerede?
Bunda.
Sanki meme değil de başka bir şey gibi.
2 tane var ama. <chuckles>
Nereden biliyorsun Ahmet? Belki adamın hastalıklarıyla dalga geçme. <laughs>
Ha, teleferik.
Bu ne oğlum? Tık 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 gidiyor sanki top sektiriyor Totoş. Ahmet.
Ahmet değil mi? Ahmet değil mi?
Ki bu girişten sonra Ahmet'tir abi.
Ya of.
Ya. Aa!
Kimse sağ kalmamış ki.
Oho.